Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır kadayıf tatlısı yapıyorum. Öncelikle kadayıfımı bir buçuk su bardağı kadar tavamın içerisine aldım. Bakın tel tel. Şimdi onları şöyle bir miktar kavuracağız. Kadayıfımızı kavurdum. Hazır. Şöyle küçük bir kayıklığın içerisine döküyorum. Hemen diğer yandan şimdi hamurumuzu hazırlayalım. Şöyle bir kenara alıyorum. Şöyle bir kabımın içerisine yüz yirmi beş gram kadar margarin veya tereyağı fark etmez. Kabımızın içine alıyoruz. İki tane yumurta kullanıyorum bu aşamada. Bir tanesinin akını ayırıyorum. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bir çay bardağı irmik ekliyoruz. Son olarak şöyle iki yemek kaşığı kadar da pudra şekeri ekliyorum. Şimdi hemen hamurumu kısmını şöyle hemen yoğurayım. Evet, iyice yoğurdum. Şimdi un ekleyeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar. Şöyle öncelikle bir su bardağını döküyorum. Hemen devamını da ilave ediyorum. Hemen şimdi yoğuralım. Zaten şöyle ele yapışmazsa hamurumuz olmuş demektir. Az gelirse ekleyin arkadaşlar. Zaten hamurun değişkenliğine göre gösterir. Şöyle yoğuralım. Hamurumu hazır ettim arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk su bardağı un aldı. Ben size bir buçuk demiştim ama iki buçuk aldı arkadaşlar. Şimdi şöyle elimizde küçük küçük e, toplar yapacağız. Yani şöyle ceviz büyüklüğünden daha küçük olacak. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra ayırdığımız bir tane yumurta akına bulayacağız. Hemen size göstereyim. Şöyle içerisine atalım. Buladıktan sonra kavurmuş olduğumuz kadayıfımızın içerisine atıyoruz. Bu şekilde üzerine direktmen yapışıyor zaten. Daha sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Çok hafif bir tatlı. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Görüntüsüyle de şahane görünüyor. Şahane oluyor. Şöyle bir iki tane daha göstererek videomu fazla uzatmak istemiyorum. Evet, bakın işte bu şekilde. Bunları yaptıktan sonra şerbetimizi hazırlayacağız.
Evet, işte bu şekilde. Ve işte hazır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi hemen fırınımın içerisine atıyorum. Ve iki yüz derecede ve yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişeceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Şimdi hemen şerbetini yapalım. Şerbetimiz için iki buçuk su bardağı şekeri şöyle küçük bir sos kabıma alıyorum. Üstüne de üç su bardağı su alalım. Üçüncü bardağımı da ekliyorum. Hemen şimdi şöyle ocağa alıyorum. Altını açalım. Şimdi kaynayana kadar pişirelim. Tatlımı fırından çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın güzelce pişmiş. Oh oh oh. Şöyle indireyim. Şimdi biraz sıcaklığı gitsin. Hemen şerbetiyle buluşturalım. Evet, sıcaklığı gitti. Şöyle şerbetini dökelim. Yani iyi ki sıcakken dökmememin sebebi hani alt kısmı hamurlaşmaması için. Evet, şöyle hepsini dökelim arkadaşlar. Şerbetiyle de buluşturduk arkadaşlar. E, tatlımın son hali bu şekilde olacak. E, istediğiniz gibi servis ederken süsleyebilirsiniz. Fıstık tozu veya ceviz olur. E, istediğiniz, dilediğiniz malzemeyle dediğim gibi süsleyebilirsiniz. Sizlere e, gerektiğince anlatmaya çalıştım. E, çok güzel bir tatlı oluyor. Böyle dışı yerken çıtır, içi de yumuşak arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.